Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönüldaşlarım. Geldik Haziran ayının yedi Haziran on üç Haziran haftasına ve gerçekten çok önemli bir haftaya tutuluyoruz arkadaşlar. on Haziran'da biliyorsunuz parçalı bir güneş tutulması yaşayacağız İkizler Burcu'nda. Hepimiz için hayırlı uğurlu olsun demekten başka bir şey elimizden gelmiyor. Evet arkadaşlar, bakalım bakalım yedi Haziran on üç Haziran haftasında genel anlamda sizleri ve bizleri neler bekliyor bir bakalım bakalım. Benim özel melek kartlarımdan sizler için nasıl bir mesaj gelecekmiş. Evet arkadaşlar, şimdi her zaman olduğu gibi kendi kolektifimi niyet alıyorum. Biliyorsunuz artık YouTube kanalına abone olmanız çok basit arkadaşlar. Daha bir ay bile dolmadan, yani bir yirmi yirmi beş günlük süreç içerisinde beş buçuk milyon bir izlenme oranımız var. Çok şükür bin şükür ama ve lakin ne olur bir de abone oluverseniz. Yani zor bir şey değil arkadaşlar. Abone olmak ücretsiz. Sadece orada bir abone ola basacaksınız. Oldu da denk geldiyseniz bir abone olu oradan bize çok görmeyin diyerek hemen kartlarımı tabii ki bize abone olan, kanalımızı takip eden canım gönüldaşlarımı niyetime alıyorum. Artık bunda da alma verme dengemi korumak amaçlı böyle bir sistem geliştirdim. Her e, videomun başında da bunu defaten söylüyorum arkadaşlar. Darılıp gücenmek yok. Evet, şimdi kartlarıma şöyle güzelce bir rezone olun. Bir odaklanın. Bakalım bakalım. Kendinizi, aklınızda herhangi birisi varsa onu da niyetinize katarak üç Haziran, üç Haziran, pardon yedi Haziran, on üç Haziran haftasında neler bekliyor diye niyetinizi bir alın. Bakalım neler, nasıl mesajlar alacaksınız. Ve her zaman dediğim gibi arkadaşlar, bütüne, kolektif, genel bir açılımdır. Lütfen e, siz size ait olan kısımları alıverin buradan bir zahmet. Eğer ki bireysel daha net bir bilgi istiyor iseniz de e, videolarımın altına e, WhatsApp iletişim hattımı ve diğer kanallarımın linklerini bırakıyorum. Oralara da abone olup e, WhatsApp'tan da bana yazılı olarak ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şöyle bir odaklandınız, rezone oldunuz. Ben o hissiyatı aldım, hemen o enerjiyi de aldım sizden. Evet, bakalım bakalım. üç Haziran, yedi Haziran haftasında. Bu arada günler ne kadar çabuk geçiyor arkadaşlar. Hakikaten e, hani eskiler öyle derdi. E, Saat nasıldı? E, yıllar e, ay gibi, aylar hafta gibi, haftalar gün gibi, günler saat gibi geçeceği bir dönem yaşayacağız derlerdi. Hakikaten ne kadar doğru, ne kadar doğru. İnanın o kadar çabuk geçiyor ki günler. Ben anlamıyorum yani, hani bilmiyorum sizlerde durum vaziyet nasıl ama hakikaten çok çabuk geçen bir e, zaman süreci içerisindeyiz. Evet, bakalım bakalım ben şöyle kartlarımın niyetini aldım. Güzel enerjileri de gönderdim. Bakalım bu hafta sizler için, aa bak hızlı geçiyor dedim. Bu hafta sanki böyle zaman hiç geçmiyor gibi gelecek sizlere. Ona göre hazırlıklı olun arkadaşlar. Bu hafta demek ki biraz daha böyle bir ağır kanlı olacağız. Bakın İkizler Burcu'nun, bakın ikisi de, her ikisi de İkizler Burcu'nu temsil eden kartlardır ve e, İkizler Burcu'nda bir tutulma yaşayacağımızda zaten ilk başta söylemiştim. Ne kadar enteresan, bakar mısınız? İkizler Burcu'nun her iki kartı da geldi ki benim kartlarımda bu kart da İkizler Burcu'nu temsil eder. Yani e, demek ki kararsızlıklarla dolu. İkizler Burçları bana kızmayın. Bu arada e, bu ay doğan e, sevgili ikizlerin de e, İkizler Burcu'na mensup e, Güneş Burcu e, yük, e, ikizler olan e, izleyicilerimin ve takipçilerimin de doğum günlerini sevgiyle kutluyorum. Hepsini sevgiyle de kucaklıyorum diyerek hemen bakalım bakalım yedi Haziran on üç Haziran haftası nasıl olacakmış? Şimdi arkadaşlar biraz böyle e, haftaya ilk başlarken öyle diyeyim. Sanki böyle bir isteksiz, bir böyle bir şeyleri akışa bırakmış, hani böyle e, kararsız, böyle pek de bir şeyleri yapmak istemeyecek bir halde haftaya başlayabilirsiniz. Özellikle yine bu haftanın içerisinde e, çok istediğiniz, hırs yaptığınız konularla ilgili de e, bir mücadele verdiğiniz, savaş verdiğiniz, istediğiniz, bakın istediğiniz, hırs yaptığınız, mücadele ettiğiniz, savaş verdiğiniz her ne varsa bunlarla ilgili kazanıma gideceksiniz. Şimdi bu aşk hayatınızda olur, iş hayatınızda olur, arkadaş ya da akraba çevrenizde de olur. Hani e, artık siz burada size ait olan kısmı alın burada. Misalen vereyim, işte bir e, eşya mı almak istiyorsunuz, onu alabilirsiniz. İlişkinizle bağlantılı e, çok istediğiniz mesela barışma olur, ne bileyim konuşma olur, iletişim olur gibi gibi artık e, bunları yaşayabilirsiniz bu hafta içerisinde. Çünkü çok dua ettiğiniz, dilediğiniz, istediğiniz bir şey gerçekleşecek arkadaşlar. Güçlü karakterlersiniz ve güç arayışı içerisindesiniz. Ama maddi anlamda ama manevi anlamda artık e, böyle bir kendinizi daha e, garantide ya da güçlü hissetmek istiyorsunuz. Bu hafta bu duyguyu daha yoğun hissedebilirsiniz. Özellikle ilişkilerinizde ki ilişki bağlantılı, bakın burada gelen güneş kartı ve aşk kartı, her zaman söylediğim gibi şöyle bir de göstermek istiyorum ki aşk kartı aynı zamanda İkizler Burcu'nda temsil eden bir karttır biliyorsunuz. Şimdi e, böyle ilişkilerde daha bir sıcaklık, daha bir yakınlaşma e, gündeminizde olabilir. Özellikle daha önceden tartışmalar ya da münakaşalar yaşadıysanız ilişkinizle ilgili ya da anlaşmazlıklarınız olduysa o anlaşmazlıklarda ortak noktada buluşabilirsiniz. Aile ya da akraba bağlarınızla ilgili böyle bir alım, satım ya da e, miraslık ya da mahkemelik ya da devlet kapısına, hükümet kapısına bir işiniz gün, e, gündeminizde olabilir. Ya da e, sağlık problemi hani sizi uğraştırabilir. Ama bunu da e, sizin açınızdan olumlu bir şekilde hale yola koyacaksınız. Ee, yine e, en yakın şöyle bir onlu zamana gidin. Bu geçtiğimiz on gün, on hafta içi ya da onlu bir tarihte hangi konularda yıkım yaşadıysanız ya da net keskin bir bitiş yaşadıysanız, iyi ki o bitişi yaşadım ya da o an ben yıkılmıştım, öldüm, bittim, mahvoldum. Hani bir laf var ya, nereden biliyorsunuz e, hani dünyam alt üst oldu diye üzülme, nereden biliyorsunuz dünyanın altının üstünden daha iyi olmayacağını sizin için. Hatta bizim hakikat sözlüğü kartlarımızda da var o söylem. Şimdi burada arkadaşlar e, özellikle bu hafta bir şeylerin daha böyle bir aydınlığa çıkacağı, özellikle o dönem hangi konuda bitiş ya da yıkım yaşadıysanız, iyi ki o olmuş da ben de şimdi bir anka kuşu gibi küllerimden yeniden doğuyorum diyeceğiniz bir hafta yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, tabii ki biliyorsunuz e, tutulmalar biraz böyle e, ister istemez ki haftaya başlarken de bunu söylemiştim, isteksiz olabilirsiniz. Hani keyfiniz olmayabilir diye. İşte tutulup kaldım, hani bir hareket edemiyorum e, gibi bir durumun içinde kalabilirsiniz. Ne anlamda? Karşınıza geçip birileri bu hafta sizi böyle bir gerebilir, sizi bir tartışma, bir münakaşa ya da bir kaos ortamına çekmek isteyebilir. Siz de böyle bir kala kalırsınız. Hani cevap veremeyebilirsiniz. Hani böyle tutuldum, kaldım, bir şey de yapamadım diyebilirsiniz. Ama ve lakin hemen akabinde bunun e, fazlasıyla karşılığını olumlu bir şekilde alacaksınız arkadaşlar. Bu hafta gerçekten çok şanslı bir hafta olacak. Yıldızınızın yükseldiği, bolluk, bereket, verim dolu bir e, zaman dilimi olacak sizler için. E, belki bir yıldızınız parlayacak, belki bir konuda başarı kazanacaksınız. Okulunuz olur, iş hayatınız olur, aşk hayatınız olur.
E, güzel bir başarı, bir zafer, e, hatta ön plana çıkmanız, daha böyle görünür olmanız sizi e, çok etkileyebilir. Bu da sizi mutlu edebilir ki e, sadece burada e, biraz daha eleştirilere e, sanki maruz kalma durumunuzda e, sıkıntı yaşayabilirsiniz. Burada da mümkün olduğunca görmeyin, duymayın, konuşmayın. Biraz akışa ve zamana bırakın bir şeyleri. Hani biraz kıskançlık da var burada çünkü hırs ve kıskançlık da geldi. Hani etrafınızda bazı insanlar tarafınızdan, tarafından belki de sizin bu şekilde yıldızınızın yükselmesi ya da başarılı olmanız kıskanılabilir, çekilemeyebilir ya da ilişkinizde bir şeyleri toparlamanız, hale yola koymanız e, belki e, kıskanç kişiler tarafından da e, manipüle edilebilir. Ki e, bu hafta özellikle biliyorsunuz hep e, karmalardan bahsettik, karmik ilişkilerden bahsettik, e, ilahi adaletten bahsettik ki bu haftadan itibaren artık bu e, tutulmadan sonra özellikle daha böyle e, görünürün arkasında görünmeyenlerin ortaya çıkacağı, kim dost, kim düşman, kim yanınızda, kim değil, bunların böyle daha net e, açığa çıkacağı, gizlenmiş saklanmış sırların ayyuka çıkacağı ya da deşifre olacağı bir zaman dilimi de artık yavaş yavaş bu haftalardan sonra gündemimizde olacak diye düşünüyorum. Çünkü bakın yalanlar ve yalancılar, size söylenen, belki de çevrenizde olan ve size doğru anlatılmayan ya da doğru olmayan bir şeylerin, yalancıların, yalanların deşifre olması, ortaya çıkması da söz konusu ki bunun hemen akabinde zaten e, çevrenizden bazı insanları da bir e, gönderip atacağınızı da veriyor burada kartlarım. Bakın ilişki anlamında gerçekten aşk e, ve sevgi dolu, bakın yakınlaşma, sıcaklık dolu da bir zaman sizi bekliyor. Yani e, burada kartlarımı artık az çok biliyorsunuz. Hani ne gelirse ben de o, hele hele şu kart en sevdiğim kartlardan biridir. Yine gerçi ben hepsini çok seviyorum ama ki ikili zamanı veriyor bakın burada. E, Ayın on ikisi olabilir mesela. E, Biz yedi on üç Haziran haftasını işliyoruz. on iki Haziran e, olabilir ya da e, haftanın içindeki ikili saat dilimleri, işte saat iki olabilir, işte on iki olabilir, yirmi iki olabilir. Yani içinde iki olan zaman dilimlerine bir dikkat edin. İlişki anlamında en çok mutluluk istediğiniz ne varsa, işte araması mı, size gelmesi mi, işte barışmanız mı, her neyse bunları yaşamanız olası. Çünkü en büyük arzunuz mutluluk ve o mutluluğu da size kartlarım ikili zaman olarak vaat ediyor. Ve bu hafta Ee, yine kafanızda yapmak istediğiniz bir girişim, bir atılım, hangi konuda olursa olsun, yine aşk hayatınızda, iş hayatınızda ya da sosyal çevrenizde ilgili olabilir. O girişimi yaparsam, ben bu atılımı yaparsam bir oh deyip rahatlayacağım dediğiniz her ne varsa bunlar içinde e, güzel bir hafta olacağını veriyor. Sadece iş bağlantılı arkadaşlar, biliyorsunuz işe çalışma kartımız bizim bu kart, her ne kadar negatif enerjiyi simgelese de biz ne yapıyoruz? Negatif enerjileri iptal ediyoruz. Ee, ve burada e, iş ve çalışma hayatınızla ilgili artık kısa bir ara, kısa bir mola zamanı geldiğini düşünebilirsiniz. Bununla ilgili de ki artık yaz geliyor tabii, tatil dönemi. Bununla ilgili çalışmalar, görüşmeler ya da konuşmalar yapabilirsiniz. Tabii çalışanlar için söylüyorum. Tabii ki çalışmıyor iseniz, eğer evde bir ev hanımı iseniz ya da e, şu an emekli bir beyefendi iseniz, artık böyle bir tatil yapsam, böyle bir bana da bir değişiklik olsun, e, benim de dinlenmeye ihtiyacım var ki haklı olarak tabii ki sizlerin de dinlenmeye ihtiyacı var. E, böyle bir konunun içinde bir anda kendinizi bulabilirsiniz e, ve e, o konuyla ilgili de görüşme ve iletişim halinde olabilirsiniz. Yalnız bu hafta e, bazı haberler gündeminize bomba gibi düşebilir. Yani size şok etkisi yaratacak, sizi çok şaşırtacak. Belki birilerinin ayrılık haberi, birilerinin belki mahkeme haberi ya da yakın çevrenizden e, gelecek duyumlar, sizle ilgili değil bu ama sizin çevrenizden olan kişilerden gelecek bazı ayrılık haberleri ya da e, devlet kapısıyla bağlantılı bazı haberler sizi böyle bir e, şaşkına çevirebilir. Yani hani bazen deriz ya, aa, asla hani onlar böyle olamaz diyeceğiniz e, şaşkınlığa uğratacak haberlere de e, hazırlıklı olun diyor size kartlarım. Evet arkadaşlar, şimdi bu hafta için genel anlamda gelen mesajlar böyleymiş. Ne yapıyoruz? Her zaman olduğu gibi bu hafta için şöyle bir güzel e, olumlama kartımızı çekelim. Bakalım olumlama kartımız ne, nasıl bir mesajla gelecek bize? Evet arkadaşlar, ve bakın ben hırs ve kıskançlıktan çok fazla söz etmiştim bu hafta için. Ve gelen olumlama kartına bakar mısınız? Kıskançlıklarımı sevgiye dönüştürmeye niyet ediyorum diyor haftanın olumlama kartı. Yani sizi kıskananlar için de söyleyebilirsiniz. Beni kıskananları Kıskançlıklarını sevgiye dönüştürmeye niyet ediyorum diyebilirsiniz. Ya da sizin ilişkinizle ilgili kıskandığınız ya da kıskançlık yaptığınız noktalar var ise de ona da bu olumlamayla yaklaşabilirsiniz. Tabii ki bir de ne yapıyoruz? Videolarımızın hakikat sözlüğü mesajına bakıyoruz. Bakalım hakikat sözlüğünden gelen bu haftanın mesajı neymiş ya da bu videonun mesajı. Evet arkadaşlar, aşk altın değildir, saklanmaz. Aşkın bütün sırları meydandadır Hazreti Mevlana. Ve ben az önce genel açılımda ne demiştim? Sırlar, ifşalar, ayyuka çıkacak şeyler ya da yalancılar ortaya çıkacak demiştim ki gelen hakikat sözlüğünden gelen mesajın bu kadar e, manidar olması çok güzel değil mi arkadaşlar? Bir daha okumak istiyorum. Aşk altın değildir, saklanmaz. Aşkın bütün sırları meydandadır diyor Hazreti Mevlana. Evet arkadaşlar, bu haftalık e, gelen mesajlar böyleydi. Beni izlediğiniz, kanalıma abone olduğunuz, güzel yorumlar ve beğeniler bıraktığınız, benimle birlikte olduğunuz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki Makbuş ablanın sevgi kanalındasınız. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.